Herkese merhaba. Bugün şu an görmüş olduğunuz devreyi tasarlayacağız. Bu bir L D R devresi ve tam olarak şuradaki mavi L E D'i karanlık bir ortamda yakıyor olacak. Daha sonra e, L D R'mizin çalışma mantığıyla devam edeceğiz. Her zaman yaptığımız gibi Tinkercad platformu üzerinden detaylı bir devre tasarımı yapacağız. Ve tam olarak şu an görmüş olduğunuz devreyi tasarlıyor olacağız. Daha sonra kodlarımızı adım adım anlatacağız, ne işe yaradığından bahsedeceğiz ve her şey bittikten sonra nasıl görünecek? Hatta şimdi bir izleyelim. Daha sonra L D R'nin çalışma mantığıyla devam edelim.
Shutterstock Music.
Evet, bu görmüş olduğunuz sevimsiz arkadaş bizim L D R'miz. Ee, yılan benzeri bir parça görüyorsunuz. Bu L D R'yi iki eşit parçaya bölüyor. Ee, yanlardan geçen kadmiyum sülfür, e, filmi. Cümleyi biraz uzatayım. L D R'nin ana bileşeni foto iletken olarak kullanılan ve aydınlatılmadığında hiç elektron içermeyen veya çok az elektron içeren bir element var, kadmiyum sülfür. Bundan oluşuyor. Işığın yokluğunda mega ohm aralığında yüksek bir dirence sahip olacak şekilde tasarlanmış. Sensörün, e, sensörün diyorum çünkü hani L D R'ler sahip olduğu direnç değerinin değişmesiyle bir anahtarlama görevi görmüş oluyorlar. Başka bir açıdan bakacak olursak aslında bir optik sensörmüş gibi de düşünebiliriz. E, sensör üzerine, e, ışık düşer düşmez elektronlar serbest kalıyor ve malzemenin iletkenliğini arttırıyor. E, yani bu serbest elektronların elektriği iletmesine ve dolayısıyla direnci önemli ölçüde düşürmesine neden oluyor. bir kilo ohm kadar. E, işte biz bu ortamdaki ışığı kontrol ederek bağlı olduğu elektriksel devreyi, e, kontrol edecek projelerde kullanıyoruz. Şimdi aklınıza hemen bir şey gelmiştir, yani sokak lambaları da aynı mantıkla çalışıyor. Peki biz bugün ne yapacağız? İşte tam bu mantığı kullanarak, e, karanlıkta yanan bir L E D devresi tasarlayacağız. Zaten az önce bunu izlemiştiniz. Belki bir sonraki projede bir sokak lambası bile tasarlayabiliriz. Hadi devremize geçelim. Arduino olarak başlayalım. Daha sonra bir breadboard alalım. Yan tarafını yerleştirelim. Evet, hemen bir L D R arıyorum. Evet, buldum. Şimdi L D R'yi analog pine bağlayarak sıfır ile bin yirmi üç arasında bir değer almasını sağlayacağız. Biliyorsunuz L D R'ler analog sinyaller üretiyorlar. E, ortam ışığı ne kadar yüksek olursa okuyacağı değer, yani alacağı değer o kadar yüksek olacak. Karanlık ortamda tam tersi davranacak. Şimdi L E D gibi artı ve eksi bacağı yok. Terminal bir ve terminal iki var. O yüzden breadboard üzerinde istediğiniz herhangi bir yöne yerleştirebilirsiniz. Bu şekilde yerleştirelim. Daha sonra beş volta bir hat çekiyorum.
Yine analog değer okuması için analog in bölümündeki A bir pinine L D R'mi bağladım. Karışık sinyal okumasını engelleyelim. O yüzden bir on K'lık direnç koyalım. Yine bunu G N D'ye bağlayacağız. Unutmadan hatta şimdi bağlayalım. Böyle önemli detayları hep unuturum. Evet, sadece analog sinyaller okumasın. Bilgisayar ekranında görüntülemekten başka bir şeyler yapmasını isteyelim. O yüzden bir L E D bağlayalım. L E D'imi aldım. Zaten L E D bağlantısını defalarca kez yaptığımız için katotu eksi kısma bağlıyorum, bağlantı kısmına. Daha sonra yeni bir direnç alalım. Direncimizi de L E D'imizin artı bacağına bağlayalım. Bunun değerini de iki yüz yirmi ohm yapalım. Tabi L E D'imizi dijital P W M bölümünden altıncı pine bağlamayı unutmayalım. Evet, bağlantımız bu şekilde. Şimdi gelin kod bölümüyle devam edelim. Devam ediyorum. Integer veri tipini kullanarak L E D değişkenimizi altı olarak ayarlayalım. Yine setup fonksiyonumuzu oluşturalım. Ve bir tane L E D kullanmıştık. L E D'imizi çıkış olarak ayarlıyorum. Seri bir iletişim başlatalım. Ve bunu baud rate'ini dokuz bin altı yüz yapalım. Buradan Arduino ve bilgisayar arasında bir iletişim sağlamış olduk. Ve L D R'mizin okuyacağı değeri seri port ekranında yazdıracak. Loop fonksiyonuyla devam ediyorum. Yine integer veri tipinde bir değişken tanımlayalım. Bu sefer bu değişkenimiz L D R için olsun. L D R'lerin analog sinyaller okuduğundan bahsetmiştim. Bunu analog read komutuyla kontrol ediyoruz. Arduino üzerinde A bir pinle bağladığımız için buraya öyle yazdık. Şimdi burası A bir pininden analog sinyaller okuyacak. Tabi sadece sinyal okumasın. Bunu aynı zamanda ekrana println komutuyla yazdırsın. Yine şurada oluşturmuş olduğumuz değeri kullanacağız.
Ve bunu if döngüsüyle kontrol edelim. Yine L D R değişkenimizi aldık. Işık değerimiz iki yüz elliden düşük veya buna eşit olduğu zaman ne yapsın? Ee, L E D'imize gerilim versin. Bunu da digital write komutuyla yazacağız. Önce şu parantezleri bir kontrol edeyim. Şurada yeni bir parantez oluşturacağız. Tamamdır. Digital write yazdım. L E D'imizi yazdık. Buraya ne verecekti? Gerilim verecekti. Şurada bakın noktalı virgül unutmuşum. Şurada ne yaptık? Kaydırdık. Tamamdır. Şimdi bunun tam tersi olma durumu var bir de. İşte bunu else ile kontrol ediyoruz. Yani şu anlama geliyor. iki yüz elliden büyük olduğu zaman ne yapsın? Bu zamanda şu komutumu direkt aldım. Şurayı direkt sadece gerilimi durdursun anlamına gelen low komutuyla değiştiriyorum. Şimdi e, bir de bir gecikme sağlayalım. Bunu da saniyenin bir bölü ikisi kadar bir gecikmeyle yapsın. Evet, komutlarımız bu kadar. Bir çalıştıralım bakalım bir yerde hatamız var mı? Evet, gayet güzel çalışıyor.
Evet, şimdi kodlarımızın ne anlama geldiğinden bahsedeyim. Burada bir seri haberleşme başlattık. Hemen loop döngüsü içerisinde bir L D R değişkeni tanımladık. Ve Arduino üzerinde bunu A bir pinine bağladığımız için analog değeri okumasını sağladık. Şimdi okuduğu analog değeri, e, serial println komutuyla ekrana yazdırmasını istedik. Eğer burada print komutunu kullanmış olsaydık bir alt satıra indirmeden yazmış olacaktı. O da tam olarak şöyle görünecekti. Hemen derleyelim. Araçlar kısmından seri port ekranına erişiyorum. Gelen ekrandan çok daha rahat göreceksiniz. Bakın okuduğu değeri bu şekilde yan yan yazıyor. Biz bunu istemiyoruz. O yüzden burada println komutu kullandık. Tabii küçük harfler yazalım. Şimdi tekrar derleyelim. Ve seri port ekranını tekrardan açıyorum. Şimdi, e, bunu okuduğu ışık değerini if döngüsüyle kontrol ettik. Yani dedik ki iki yüz elliden düşük bir değer, e, olursa bizim, e, L E D'imizi yak. Eğer iki yüz elliden büyük bir değer olursa bizim L E D'imizi söndür komutunu yazmış olduk. Şimdi bakalım ben elimi götürdüğüm zaman hangi değeri okuyacak ve nasıl davranacak? Bakın şu an yüz üç dok-, e, doksan yedi değerler çok hızlı değişiyor. yüz kırk altı, doksan üç, doksan yedi, doksan beş diye gidiyor ve şu an L E D'im yandı. Neden? Çünkü iki yüz elliden düşük bir değer. Eğer elimi çekersem bakın, e, iki yüz elliden büyük bir değer okuyor. O yüzden L E D'imi söndürdüm. Tekrar birkaç deneme yapalım.
Tekrar çekiyorum. Evet, projemiz bu kadardı. Umarım faydası olmuştur. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bizimle kalın.